2020 yılı itibariyle günümüze kadar yaklaşık 40 bin adet yeni kıyafet ve giysi kıyafet evlerinde ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımıza teslim edilmek üzere bulunmuştur. Aynı zamanda birimlerimizde toplanan geri dönüştürülebilir ambalaj atıkları da 2020 yılı itibariyle de yaklaşık 200 ton civarında atık toplanarak geri dönüşüme kazandırılmıştır. Belediyemiz hizmet, bakım ve onarım faaliyetleri dahilinde kaynağında atık türlerine göre toplanan yaklaşık 530 ton civarındaki tehlikeli statüsündeki atıklar da ayrı olarak geri kazanım firmalarına teslim edilmiştir. Bu çalışmalarla birlikte kentimizin birçok noktasında atık tekstil kutuları söz konusudur. 2020 yılı itibariyle de tekstil atıkları kaynağında ayrı toplatılarak Daire Başkanlığımız koordinasyonunda Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'yla beraber kıyafet evlerine yeni kıyafetler teslim edilerek ihtiyaç sahiplerine de bu sayede fayda sağlanmaktadır. 2020 yılı itibariyle günümüze kadar yaklaşık 40 bin adet yeni kıyafet ve giysi kıyafet evlerinde ihtiyaç sahibi olan vatandaşlarımıza teslim edilmek üzere bulunmuştur. Biliyorsunuz ki tüketimlerimiz sonucunda oluşan atıklar doğal kaynaklardan elde edilmektedir ve doğal kaynaklar bizlerin ve gelecek nesiller için de çok önem arz etmektedir. Tüketimlerimiz sonucunda üretmiş olduğumuz atıkları geri dönüşüme ya da geri kazanıma kazandırılması durumunda doğal kaynakların tüketimi asgari seviyeye düşecektir. Bu anlamda kaynağında ayrı toplanarak ayrı olarak biriktirilip geri dönüşüme kazandırılması noktasında hem israf önlenmiş olacak hem Doğal kaynaklarımız daha verimli hale gelecek. Aynı zamanda hava, toprak, su gibi çevre kirliliğinin de önüne geçilmiş olacaktır. Özellikle burada vatandaşlarımıza, çocuklara çok büyük iş düşüyor. Bu sıfır atık bilincinin oluşturularak evlerimizde üretmiş olduğumuz evsel katı atık olarak nitelendirdiğimiz çöpleri kaynağında ayrı toplanması gerekmektedir. Bu sayede doğa, çevre bilincine, halk sağlığı için de üzerimize düşen görevi yerine sağlamış oluruz.